Bugün radarıma takılan hisseyi konuşacağız. Dün dikkatimi çeken bir işlem oldu. Bank of America bir milyon dört yüz bir bin adet hisse aldı. Böylesine büyük kurumsal alımlar genelde hissenin üzerinde ciddi beklenti olduğunu işaret eder. Kurumsallar özellikle kısa vadede çok risk almaz. O yüzden bu alım bana güven verdi. Grafiğe baktığımızda fiyatın elli beş günlük E M A'nın üzerine çıktığını görüyoruz. Bu teknik tarafta trend dönüşü için kritik bir sinyal. Bugün biraz satış geldi ama fiyat hala elli beş E M A'nın üzerinde tutunuyor. Bu seviye destek olarak çalışmaya devam ederse yukarı yönlü hareket güçlenebilir. Peki R S I ve M A C D ne söylüyor? M A C D sıfırın üzerinde yeni alış sinyali vermeye başladı. R S I sıfırın üzerinde alış sinyali vermiş. Hedef beklentim kısa vadede yaklaşık yüzde yirmi yedilik bir yükseliş. Tabi bu kesin olacak diye bir şey yok. Ama teknik görünüm ve kurumsal alımlar birleştiğinde ihtimali arttırıyor. Benim bu hisse için kısa vadeli düşüncelerim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumları yazın. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi değildir.